Güzel kar yağmış. Bolu Dağı'ndayız pardon. Rakım yaklaşık olarak 900 küsür metre. 10 gün önce yağan kar. Şöyle baktığımız zaman etrafa hala yoğunluğunu muhafaza ediyor. Eski yol burası. Şu aşağıda gördüğümüz ise Bolu Tüneli'nden Düzce Adapazarı'na doğru giden yeni yol, otoyol. Hep sevmişimdir Bolu Dağı'na gelip böyle bir 15-20 dakika, yarım saat mola vermeyi. Şu temiz ama o kadar temiz ki çektiğin zaman ciğerlerin böyle oksijenle doluyor. Fazla oluyor galiba bu oksijen ki insanı sarhoş ediyor ya. Ama aşağıdaki arkadaşlar, aşağıdaki bu manzaraya bakar mısınız? Kar yağmış. Şey gibi sanki böyle ormanlık alan arka tarafta, ön tarafta açık alan. Orada küçük küçük evler var. Bakın sadece ya normal yürüme yolu açılmış ya da küçük araç geçmek için geriye kalan her taraf, yani şimdi şöyle söyleyeyim, 20 santim kar dolu. Orada daha da fazla olabilir. Güneş az görüyor. Çok tatlı. Geçerken sizin de eski yoldan inip bu manzarayı içinize çekip ondan sonra seyahatinize devam etmenizi tavsiye ederim.